Yerebatan Sarnıcı'nın durumunu, Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Müdürlüğü'nün ret kararını ve karara ilişkin açıklamasını İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi Kültür Varlıkları Daire Başkanı Oktay Özel ile konuşacağız. Kendisi Skype konuğumuz. Merhabalar Sayın Özel, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Varlıkları Daire Başkanı, özür dilerim az önce e, yanlış söyledim.
Hı hı.
Evet Sayın Özel, sizinle bir iki hafta önce konuşma yapmıştık. Siz bu kararı beklediğinizi söylemiştiniz. Hatta olumlu bir karar çıkacağını beklediğinizi söylemiştiniz. Ama tam tersi yönde bir karar çıktı. Neden böyle bir karar verildiğini düşünüyorsunuz? Hangi gerekçeyle reddedildi?
Yani biz de e, kurul kararını dün kurul temsilcimiz İ B B kurul temsilcisi aracılığıyla öğrendik. E, Bize bildirilen kurul kararında kurul, kurula gönderilen güçlendirme projesinin Bilimsel Danışma Kurulu e, görüşüyle tekrar gönderilmesi, gönderilmesi istendiği yönündeydi. Biz tabii bu konuyu şaşkınlıkla karşıladık. Çünkü biz kurula ilettiğimiz proje alanında uzman restorasyon mimarlarının, restorasyon uzmanı yapı mühendislerinin hazırladığı, Profesör Doktor Feridun Çılı'nın imzaladığı bir güçlendirme projesiydi. Ekinde de alanında uzman üç profesörden bir doktordan oluşan bir bilimsel danışma heyeti görüşü de vardı projemizin. Bu sunduğumuz bilimsel danışma heyeti görüşü dün dikkate alınmamış kurulda karar çıkarken. Biz bugün sabah itibariyle kurul, İ B B kurul temsilcisi tekrar bir itiraz dilekçesi verdi Koruma Bölge Kurulu'na. Dün sun, kurul üyelerine sunulan İ B B Bilimsel Danışma Heyeti görüş raporunun tekrar dikkate alınarak kurul kararının yeniden gözden geçirilmesi yönünde bir talebimiz oldu. Sonuç bekliyoruz.
Sayın Özel, siz bir üniversite kurulundan çıkması gerektiğini söylemiştiniz bu bilirkişi raporunun ya da görüşünün. Bu konuda bir gelişme oldu mu?
Yok, hayır, ben ben öyle söylemedim. O geçtiğimiz hafta kurul toplantısında e, kurul üyelerinden böyle bir e, kurul temsilcimize geri dönüş olmuştu. Bir üniversite aracılığıyla raporun gelmesi yönünde.
Evet.
Bu dün itibariyle çıkan, imzalanan kararda bu ifadeye yer verilmemiş. Bilimsel danışma heyeti görüşüyle gelmesi yönünde bir e, ifadeye yer verilmiş. E, tekrar e, anlatmakta fayda var. Biz bu projeyi hazırlarken alanında uzman restoratör mimarların ve yapı mühendislerinin imzasıyla kurula projemizi ilettik. Kurula ulaştırdığımız projede Profesör Doktor Feridun Çılı yapı mühendisidir. Aynı zamanda İTÜ Mimarlık Fakültesinden emekli, restorasyon konusunda son derece tecrübeli bir bilim insanıdır. Bunun imzasıyla kurula ilettik. Ayrıca kurula bir rapor, bilimsel rapor daha ilettik. Bu bilimsel raporu Profesör Doktor Füsun Alioğlu, Profesör Doktor Engin Akyürek sanat tarihçidir. Füsun, Füsun Hanım, Restorasyon uzmanı mimardır. E, Profesör Doktor Feridun Çılı ve Doktor Kerim Altuğ, kendisi mimarlık tarihçisidir. E, bu heyetin imzasıyla, uygun görüşüyle e, bir rapor, rapor edildi ve Koruma Kurulu'na iletildi. Koruma Kurulu dünkü yaptığı toplantıda değerlendirmede bunu dikkate alma, almayıp raporun tekrar gönderilmesi durumunda projenin tekrar değerlendirileceği yönünde bir geri bildirim yaptı. Biz e, tekrar kurula başvurumuzu yapacağız, yaptık. Konuyu takip ediyoruz.
Evet, bir de açıklamasında, kurulun yaptığı açıklamada dikkat çeken bir ifade var. Töhmet altında bırakılan anlayışı kınıyoruz şeklinde bir e, ifade geçmiş. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne demek istiyorlar?
İşin doğrusu Koruma Bölge Kurulu'nun böyle bir açıklama yapmasına şaşırdık. Bu konu üzerinde çok fazla yorum yapmak da doğru değil. Biz bizler bürokratız. Yerebatan Sarnıcı ile ilgili önemli bir husus var. Depremsel açıdan önemli bir husus var. Bilimsel temelde tartışılması gereken bir konu. E, teknik olarak tartışılması gereken bir konu. Bu tarz polemik içeren konulara girmek çok fazla istemem doğrusu. Bizim ısrarla vurgula...
Polemik boyutuyla sormadım Sayın Özel. Polemik boyutuyla sormadım. Şundan dolayı sordum. Çok önemli buluyorum bunu. Ee, bir durum var, bilimsel bir durum var. Yerebatan Sarnıcı tehlike altında alarm veriliyor ve orada daha önceden yapılmış olan çalışmalarda e, sizinle konuştuğumuzu hatırlıyorum.
Evet.
O demirlerin yeteri kadar e, sağlam ve düzgün yapılmadığı ama sizin sunduğunuz projede e, çok daha kolay ve sağlıklı bir şekilde yapılabileceğinizi, yapılabileceğini söylemiştiniz.
Evet.
Burada e, töhmet olarak değerlendirilen şeyin bilimsel karşılığı nedir diye sormak istedim. Tabii ki polemikler e, bunun dışında.
Hı hı. Yani işin doğrusu benim e, o basın açıklamasından anladığım kadarıyla e, konunun e, kırklı ellili e, günlerde değerlendirmesi, yani sürece yayılması ile ilgili konunun e, dillendirilmesinden rahatsız olunmuş. Ama bu e, tabii koruma kurullarının yoğun mesaide çalıştığını biliyoruz. E, özel kurumlar bizim de e, takip ettiğimiz, sıklıkla şahit olduğumuz e, durumlar bunlar. Fakat e, şu anki gündemde olan konu Yerebatan Sarnıcı ve Yerebatan Sarnıcı'nın deprem güvenliği ve bilim bize şunu söylüyor, bilim insanları bize şunu söylüyor. Bu yapıdaki gergiler e, yük alamıyor. Deprem sırasında e, yok hükmünde görevini yerine getiremeyecek ve Yerebatan Sarnıcı'nda deprem sırasında bir risk oluşacak, bir çökme riski oluşacak. Bunun için acil önlem alınmalı. Biz bununla ilgili e, artık vakit kaybetmek gibi bir niyetimiz yok. Koruma Kurulu'nun da bu tarz sorumlu davranacağını düşünüyoruz. Bu konuda hızla karar vermesi gerektiğini düşünüyoruz. Şu an tartışma, Koruma Kurulu'nda tartışma biraz usulen yürüyor. Yapılacak uygulamanın tekniğine yönelik çok fazla yorum duymadık. E, olumsuz yorum duymadık en azından. E, usulleri yerine getirmek de bizim görevimiz. Hızla yerine getireceğiz ama artık daha fazla vakit kaybetmeyelim. Gerçekten bir risk, riskli bir durum söz konusu.
Evet, e, izleyicilerimiz için bir kez daha açıklayalım isterseniz. E, sarnıç neden alarm veriyor?
Hı hı.
Çünkü tekrar edelim, e, bu sarnıç, Yerebatan Sarnıcı bin beş yüz yıllık özel bir yapı, e, e, taşıyıcı sistemi kagir olan bir yapı. Kagir yapı sistemlerinin deprem davranışı sayı zayıftır. Deprem sırasında bu yapıları güçlendiren elemanlar gergi elemanlarıdır. Şu an Yerebatan Sarnıcı'ndaki gergi elemanları doğru teknikle yapılmamış, sürekliliği olmayan ve yoğun deformasyona uğramış, korozyona uğramış yok hükmünde elemanlar. Şu an Yerebatan Sarnıcı'nda bir gergi elemanı yokmuş gibi düşünmemiz gerekiyor. E, tabii bu deprem sırasında yapının e, hasar alma riskini ortaya çıkarıyor. Acil müdahale edilmesi gerekiyor. E, beklenen İstanbul depremi ne zaman olacağı belli değil. Her an böyle bir risk söz konusu. Deprem dışında özel bir noktada e, tarihi yarımadanın ortasında ve e, sarnıcın ötesinde etkisi olan bir etkileşim noktasında burası. Bir afet durumlarında, deprem durumlarında oluşabilecek riskler sadece sarnıçla sınırlı kalmayacak. Etrafına, etrafını da yoğun şekilde etki altına alacak. Ayasofya'nın, Sultanahmet'in hemen merkezinde olan bir yapıdan e, bahsediyoruz. E, deprem riski olma, deprem dayanımı olmayan bir yapıya e, depremsel açıdan güçlendirme yapılması gerekiyor. E, bilim bunun hızla yapılmasını söylüyor. Biz de Koruma Kurulu'ndan karar bekliyoruz.
Evet, bin beş yüz yıl boyunca nice depremlere dayanmış olan tarihi yapıyı olası bir depreme karşı bir an önce hazırlamak istiyorsunuz. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, kolaylıklar diliyoruz.